Merhaba hanımlar, Döndü'nün İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu güzel desenli yazmaya çok güzel bir model hazırladım. Bugünkü modelim sıralı harika çıtı pıtı bir model hanımlar. Numarası olan iplerimi veriyorum. Hardal sarısı her zamanki gibi kırk bir numara. Kahverengi rengim var, koyu kahve bin yüz kırk dört numara. Diğer renklerin numaraları yok hanımlar. İplerim altın başak. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif hale getirirseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Videolarımı beğenip bana destek vermek istiyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Modelime başlıyorum hanımlar. Zürafaya ipimi sabitleyerek başlıyorum. İki tane zürafa yapıyorum. Bir zürafa bırakıp diğerine geçiş yapıyorum. Buraya büyükçe bir yuva hazırlıyorum. Yuvanın içerisinden ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. İpimi yukarıya çıkararak düğüm atıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. Buraya sinek kanadı yapıyorum. Yuvanın içerisine batarak pırpır yapıyorum. Buraya ikinci sinek kanadını yapıyorum. Yuvanın içerisine batarak ipimi düzgün bir şekilde indiriyorum. Yuvanın içerisine batarak üçüncü sinek kanadını yapıyorum.
Sinek kanadı yaparken önce küçük bir pırpır yapıyoruz. Pırpırın tepesine batarak düğüm atıyorum. Yuvanın içerisine batıyorum. Buraya üç tane sinek kanadı yaptım. Sinek kanadının boşluğundan tepeye batıyorum. Bir sonrakine geçiş yapıyorum. Geçiş yapacak kadar pay bırakıyorum. Tekrardan içerisine batıp pırpır yapıyorum. İpimi yukarıya çıkararak düğüm atıyorum. Yuvanın içerisine iniyorum. Aynı yere batarak ikinci sinek kanadını yapıyorum. Aynı yuvanın içerisine batarak üçüncü sinek kanadını yapıyorum. İpimi iki tane zürafa bırakıyorum. Üçüncü zürafaya ipimi indiriyorum. İpimi indirirken bol da bırakmıyorum, gergin de bırakmıyorum. Düzgün bir şekilde ayarlıyorum. Sıkmadım. Arasına emin olduktan sonra buradaki ipimi ileri geri yaparak sıkıştırıyorum. Sıkı bir düğüm attım. Elimle düzeltiyorum.
Ara yoluna zürafa yapıyorum. bir, boş zürafaları yapıyorum. iki, üçüncü zürafam, üç, dört, beş. Ara yoluna beş tane zürafa yapıyorum. Modelim sıralı bir model. Çıtı pıtı harika. Yenilik arayanlar için hanımlar, tekrardan ipimi geriye alarak düğüm atıyorum. İçerisine batarak sinek kanadı yapıyorum. Birinci sinek kanadı, ikinci sinek kanadını yapıyorum. Üçüncü sinek kanadını yapıyorum. Üç tane sinek kanadını yaptım. Şimdi ipimi boşluktan tepeye batarak düğüm atıyorum. Bir sonraki sinek kanadına batarak buraya yuva hazırlıyorum. Buradaki yuvanın içerisine de üç tane sinek kanadı yapıyorum. Buradaki işlemi hanımlar ben böyle birinci sırasını tamamlayayım, döneyim. Birinci sırasını yaptım hanımlar. Şimdi çiçeklerini yapmaya başlıyorum. Tepedeki baştaki pırpıra ipimi sabitliyorum.
İçerisine batarak bir tane pırpır yapıyorum. İpimi yana alarak ikinci sırayı yapıyorum. İpimi karşıya alarak üçüncü sırayı yapıyorum. Sizler bu modeli çevirerek de yapabilirsiniz hanımlar. Nasıl kolayınıza gelirse. Bu model ilk başlarda eliniz alışana kadar düzgün yapamazsınız. Alıştıktan sonra çok rahat yapabilirsiniz hanımlar. Şimdi dördüncü sırayı yapıyorum. Elimle tutuyorum ipimi. Biraz gergin oldu. Ayarlayalım onu da. Beşinci sırayı yapıyorum. Altıncı sırayı yapıyorum. Yedinci sırayı yapıyorum. Sıralı harika Keloğlan modeli, çıtı pıtı, çok da hoş bir model. Parmağımla bastırıp çözülmesin diye sıkı bir düğüm atıyorum. İpimi arka yöne doğru çekiyorum. Kenarda düğüm görüntüsü olmasın hanımlar. Püf noktalarıyla göstermeye çalışıyorum. İpimin kestiği, kestiğim belli bile değil. Şimdi bir yanındakini yapıyorum. İpimi sabitlerken ipimi iğneme iki defa doluyorum düğümümü.
İçerisine batarak küçük bir pırpır yapıyorum. Bu yapmış olduğum pırpır birinci sıram. İkinci sırayı yapıyorum. Üçüncü sırayı yapıyorum. Dördüncü sırayı yapıyorum. Beşinci sırayı yapıyorum. Altıncı sırayı yapıyorum. Bu modeli hızlı yapmayın hanımlar. Ayarlayarak yavaşça yapabilirsiniz. Daha düzgün oluyor. Yedinci sırayı yapıyorum. Motiflerini böyle rengarenk yapıyorum. Küçük küçük motiflerden oluşan. İpimi arkaya doğru çekiyorum. İkinci motifimi de tamamlamış oldum. Bir tane de diğer renkle hazırlayayım. Üçüncü motifimi hazırlıyorum. Bu motifleri tek renkle de yapabilirsiniz. Ben böyle rengarenk yapmak istedim hanımlar. Tercih sizin, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi birinci sıramı yapıyorum. Bu pırpır birinci sıra hanımlar. Şimdi ikinci sırayı yapıyorum. Üçüncü sırayı hazırlıyorum.
İpimizi dikey çekelim. Dördüncü sırayı hazırlıyorum. İğnemle düğümümü açtım. Beşinci sırayı yapıyorum. Motifler birbirine yakın olduğu için biraz zorlanıyorum. Altıncı sırayı yapıyorum. Yedinci sırayı yapıyorum. Bu çalışmanın motifi tek düğümden oluşuyor. İpimi arka yönüne doğru çekiyorum. Çok güzel bir motif oluştu hanımlar. Ben diğerlerini de hazırlayayım. Son haliyle fiyat bilgisiyle görüşelim. Modelimi tamamladım, döndüm hanımlar. Son hali böyle olacak. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenir. Bu modelden yaparsınız hanımlar. Sıralı harika bir model. Modelin bir de arka yüzünden göstereyim. Soldan sağa gelenler için. Bir de böyle yakından yazmamın üzerinde tutayım. Yazmamın içerisindeki desenleriyle de çok çok uyumlu oldu. Yazmam desenli bir yazma. Keyifle yaptığım bir model hanımlar, böyle sıralı. Bu sıklıkta yapacak olursam fiyat bilgisine gelince bin üç yüz T L'lerde başlardım. Malzemesi karşı tarafa ait. Motiflerini tek tek yapıyorsunuz. Motifli modeller her zaman el oyalayıcı. Çokça zaman alınan bir model.
Bu benim görüşüm hanımlar. Sizler istediğiniz fiyat bilgisini belirleyebilirsiniz. İşçiliğinize göre bağlı, ara sıklığına bağlı, nasıl isterseniz fiyat bilgisini o şekil ayarlayabilirsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.